Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bir dakika, şu oyunun sesini kısmam lazım. Bu arada arkadaşlar size bir fikir, yani bilgi vereyim. Oy, korktum ya. Diye ses gelince alışmışım ben o ses duymamaya. Bugün Robux aldım arkadaşlar ve böyle hem ucuz hem pahalıya bir karakter yaptım. Robux fiyatına göre. Ben şu tişörtümü çıkartmıştım ve böyle bir surat daha mı tatlı durur diye bakmıştım. Ama bence evet şöyle yapalım, daha güzel olacak. Aynen böyle daha tatlı oldu. Allah'ım. Abicim videodayım. Bu arada arkadaşlar premium aldım. Evet. Bir tane deneme videosu çekiyordum ve o deneme videosunda premium aldım. Mesela şöyle bir şey atalım chat'e. Bakın premium vatan YT yazıyor. Evet, gördüğünüz gibi premiumum var artık. Şimdi size premium'daki şeyleri göstereceğim. Premium olmayanlar için. Burada çok mutluyum. Premium aldığım an yani uçmuştum <laughs> havalara o derece. Hoverboard böyle. Şimdi başka bir arabayı deneyelim. Hazır yol yanına gelmişken, gerçi şimdi araba geçecek. O arabayı biz de alabiliyoruz. Şimdi bunu deneyelim. Yani onun altında premium olarak bu var. Bu traktör mü diyeyim artık. Ne desem bilmiyorum. Orada araba kullanınca bir garip hissettim kendimi. Neden böyle oldu? Söyleyin bana neden böyle oldu? Selam ablacığım. Böyle gördüğünüz gibi. Şimdi diğer arabamıza geçiyoruz. Böyle çok fazla araba göstermeyeceğim. 4-5 tane gösteririm. Biter. Limuzini ben çok istiyordum. Ya. Abicim çılgın mısın? Git ya. Bu arada arkadaşlar şimdi premium'da hepimizin istediği bir şey yapacağım. Hepiniz illa ki yapmayı istemişsinizdir. Premium'da, oyunda merak etmeyin, korkmayın. Böyle arabayı bu şekilde kullanmak çok çok güzel bir his. Evlere çarpıyoruz. Bu arada bura benim evim. Çünkü ben de bu evin aynısını almıştım. Deneme yapıyordum kendi kendime. Neyse şimdi arabayı kapatacağım. Atlayalım arabadan. Başkaları binebilir ama ben kapattım. Hatta kilitleyelim. Hiç sıkıntıya girmeyelim. Kapatmayalım da bir şey de yapmayalım. Bakın o binince sürmeye çalışacak ama süremeyecek. Çok güzel. Ya of, ben nerelere geldim. Şimdi arkadaşlar ev alacağız. Ve şunlardan uzakta bir ev almak istiyorum. Ne diyorum? Burada alalım.
Yanında bir yerde değil değil mi olay? Neyse. Biz arkadaşlar ben şu ev almayı bir sıralar aşırı derecede istiyorum. Ama yani o istemelerim gitse de yine de alacağım. Direkt evimize dalıyoruz. Camdan bir yerden daldık eve. <laughs> Daldık eve. Şimdi perdeleri kapatsam mı? Aynen kapatayım ki daha iyi görün diye. Evime de bir gelsin diye. Bu arada otomatik kapanması mükemmel. Diğer evlerde de otomatik kapanıyor. Ama oraya kadar güzel kapanmıyor bence. Burada minnak bir tane mutfağımız var. Böyle süpürge falan var yani şunda. Burada bir tane minnak yine bir mutfak masamız var. <laughs> Ne diyeceğimi şaşırdım. Neyse burada bir tane mutfak, bir tane daha masamız var. <laughs> Burada bir tane garajımız var. Böyle yuvarlak temalı olduğu için evimiz. Yuvarlak oval temalı. Umarım düz çıkıyorum ya. Çıkamıyorum. Heh ya. Gıcık oluyorum. Bu arada arkadaşlar karakterimi hangi şeylerden yaptığımda zaten videonun başında az çok gördünüz. Burada bir şöminemiz, televizyonumuz ve koltuklarımız var. Az daha ortadan sağdan soldan <laughs> düşeceğim diye aşağı korktum. Burada bir tane minnak bir odamız var ve çok tatlı. Ve yine yukarı çıkıyorum. Burada ise asıl odamız var. Hem banyo hem işte kasa. Burada şey var. Neden buradan üst taraf görünüyor? Of arkadaşlar bu da oyunun gıcık şeylerinden biri olabilir. Sonracığıma burada havluluk falan çok iyi olmuş yalnız. Öyle yani. Şimdi buradan atlayacağım. Ay çok iyiydi. Evet çıkalım. Direkt evi kapatacağım yani. Ben böyle çıkmayla mutmayla uğraşamayacağım. Canlarım. Yani canım arkadaşlarım, canlarım canım arkadaşlarım olsun. Neden diyeceksiniz? Çünkü arkadaşlar ikide bir evime girip duruyorlar. Orada bu saç Filiz'in saçına benziyor. Filiz'in yüzüne benzemiyor. Neyse şimdi helikoptere gidelim bize. Sırada eğer arkadaşlar isminizin yanında herhangi bir şey yazıyorsa, yani herhangi bir şey dediğim mesela benimkini gördünüz vatan ismiyeti. Onun gibi siz de isminizin yanına bir şey yazdıysanız onu söyleyeyim, ben ona göre kabul ederim veya isminizi yazın, ben sana onu da denk gelirsek istek atarım gibi bir şey yazın yani. <laughs> Bu arada umarım ses geliyordur. Sesim gelmiyorsa sesi fullleyin lütfen. Evet şimdi buraya geliyoruz ve daha premium karakter yapacağız. Yani Brookhaven'da karakter yapacağız. Ben zaten yaptım karakter ama bunu değiştirebilirim bu arada. Böyle hemen polis helikopterimiz geldi. Hiç değiştirmeyeceğim. Direkt bunu sürmeye çalışacağım. Zaten zor sürüyorum <laughs> arkadaşlar. Bir kere denemiştim. Kaza yapmıştım. Evet şöyle geri öne geri öne. Şöyle kazamızı. Ya bari şurada yapmayın. Bari havuzda falan yapın. Garip olsun.
Çok garip arkadaşlar sürmek. Siz de bir deneseniz, özellikle de telefondan denerseniz. Çünkü ben telefondan deneyenlerin nasıl olduğunu biliyorum. Şimdi bir dakika. Süremiyorum, atlayın. Süremiyorsunuz, atlayın. O da öbür dünyaya gitsin. <laughs> Bu arada bir tane Halloween güncellemesi gelmişti. O gitti. Burada şeker bilmem ne vardı. O gitti arkadaşlar. Merak ediyorsanız diye söylüyorum. Burada yeni güncellemede premium ev geldi. Bakın şurada mavi olan şu üst tarafta. Bakalım ev süremiz bitmiş mi? Bitmediyse çünkü karakter yapacağım. Girmeye geldik. Direkt ev almayı deneyelim. Mama kullanayım. Neyse burada ev almayı denersek. Süremizde henüz 6 dakikamız var. Biz rahat rahat karakterimizi yaparız. O daireyi de tutmuş olduk. Yani sıkıntımız yok. Direkt ben bunu giyelim. <laughs> Ya bununla da saç çok uydu yalnız. Bence. Bence. Şuna bakalım. Neden çıplak oldu? Burasında bir şeyler giyelim. Bu da kötü oldu ama yani bir şeyler giydik işte. Ya nasıl? Şimdi siz bunu premium'a koymuşsunuz da bunun yerine daha güzel bir şey koyamaz mısınız? Bakın en güzel şeyleri görünmez yapmışlar. Aa bakın bu güzelmiş. Bunu sevdim. Bir dakika. Heh, tamam. Bunu sevdim. Bu okey. Güzel. Şimdi buna bakıyorum. Yani bunu <laughs> neden giyelim? Bunu biz neden giyelim? Bir açıklama yapın bana. Bir açıklama. Bu güzelmiş. Aynen. <laughs> Bu da tatlış. Ve buna bakıyoruz. Bu ne? Aa güzelmiş. Yani bu ne anlamadım oldu. Çünkü o sırada buralara bakıyordum. Ama daha sonra karaktere baktım. Garip. Ama tatlı ya da bilmiyorum. Ama tatlı ya da bilmiyorum. Aldık. Oo, bu kesinlikle güncellemede gelmiştir diye düşünüyorum. Bunu denedik az önce. Ve bunun ne olduğu hakkında hiç bilgim yok. Short olduğunun dışında hiçbir şey anlamadım. Bu da yani normal bir tane şey. Bunları neden premium'a koyduğunuz? Chanel'ın şeysi. Tişört altı. Tişört altı. Tişörtü ve altı. Neyse arkadaşlar kalanları zaten bir tane kalmıştı. Onu da denemedim. Şimdi premium olan üstleri. Evet ben bunu hep gözüme çarpıyordu ve diyordum ki bir gün premium alırsam yani bilmiyorum denerim herhalde diyordum. Ve deneyecekmişim. Ve aa bakın bu çok güzel. Peti yazıyor. Peti. Peti. <laughs> Çok komik söyledim. Aa bakın böyle çok tatlış bir karakterimiz oldu. Şimdi direkt saç alalım. Güzel bir tane. Ve yüzümüzü de değiştireceğiz. Premiumlu.
Ay neden bu kadar donuyor? Arkadaşlar bir dakika, ben şarj kablomu alıp geleyim en iyisi. Evet arkadaşlar, bilgisayarımı şarja taktım. Böyle önüme biri geçti. En gıcık olduğum şeylerden biri biz giyinirken önünüze birisi geçmesi. Aa bakın yüzü güzel olmuş. Oldum be. Evet. Ya ablacığım önüme geçmese ne olacak ya? Video çektirmediniz. Neyse oldu neyse. Hemen şuradan güzel bir adet. Burada arkadaşlar ben hep şunu denemek istedim. Ama hiç yani hep unuttum. Şu anda aklımda. Burada bir tane tatlı bir surat vardı. Bakın onu bulayım. Size göstereyim. Ay kız korktum yalnız suratından. Surat çok tatlı. Neden korktuysam artık. Neyse arkadaşlar bir tane yüz vardı. Heh, bakın bunu premiumsuz kilidini açmadan alabiliyorsunuz zaten de alamıyoruz. Yani ben öyle duydum. <laughs> Bilmiyorum. Premiumlu. Ya premiumlu bile söylerken olmuyor. Premiumlu surat yokmuş ve bu yani Robux açısından bin bilmem kaç 1500 falan filan o kadar Robux yani. Şimdi hemen biri girerse girsin. Çalarsa ne yapabilirim? <laughs> Şu anda çok fazla böyle şey olduk. Öyle yaparsanız öyle, böyle yaparsanız böyle gibi. Ben şöyle de demek istiyorum. Ya hala bir dakikam var ya. Nasıl bir şey bu? Burada bayağı güzel karakter olmadı mı? Bu kızlar falan galiba oyuna yeni başlamış. Seher. Aa Seher de YouTuber'mış. Seher YTBR yazıyor çünkü. O da galiba YTB. YTB şeklinde yazmış. Şimdi Hoverboard denemiş mi? Hoverboard'ı denemiş miydik? Ya denemiş miydik hatırlamıyorum ama hadi tekrar deneyelim. Burada video çok uzuyor. Bu hoverboard'da bu şekilde gezmek mükemmel oluyor. Çünkü cidden sanki siz bunu Roblox'un envanterinizden almışsınız gibi görünüyor ve tatlı oluyor yani. Hala sürem var. Hala var. Saniyede olsa var yani. <laughs> Premium'da başka bir şey yok. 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 200 bilmem kaç Robux'um kaldı.
Büyük bir ihtimal şu anda benim kanalıma bakıyor olabilirler. Vatan Esma diye kanalları olabilirler. Bir de arkadaşlar benim ismimi Vatan Esma koydum da eski ismim olsun diye sadece bu şekilde koydum. Genelde ismime zaten Ema koymuşum ben, Esma koyacaktım. Neden Ema koymuşum? O kısımda dikkatsizlik olmuş. İsmim Vatan Ema oldu artık, yapacak bir şey yok. S koymayı unutmuşum. Yani oyundaki ismim gerçekten değil. Vatan Ema. <laughs> Yapacak bir şey yok. Hemen böyle deneyelim, gezelim, edelim, gidelim, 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 gidelim. Seni banlayacağım arkadaşım. Üzülme. Tatlım. Ya da gir ya. Of, banlamayacağım. Uf, videodayım diye banlamıyorum. Sırf videodayım diye. Burada mini bir havuzumuz var. Ben bu evi sadece dıştan görmüştüm. Burada böyle bir... Neyse, girebilirseniz girin demiştik. Burada böyle bir tane minnak bir saloncuğumuz var ve bir dakika, ben yine de girmelerini istemiyorum. Şöyle kapatalım. Ha. Burada minnak bir yine mutfakcığımız var. Burada da mini bir mutfak masası. Heh, şükür söyledim. <laughs> Error oldu. Aşağıda bir şeyler yapıyorlar. Neyse, burada böyle mini bir makyaj masası. Makyaj yalnız. Makyaj masaları da var. Aa, dur bir dakika. Ay, yukarıda bir şey gördüm artık. Burada böyle makyaj masamız var. Neden makyaj dedim? Of. Neden dilim dönmüyor? Neyse arkadaşlar, hemen tanıtıyorum çünkü video çok uzadı. Burada bir tane lavabo var işte. Burada da bir tane daha lavabo var. Hatta burada da giyinme alanı var. Neyse, hemen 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 hemen. Burada mini renklerine bayıldığım bir tane, yani parkur değil bu sefer. Çocuk odası var. Çocuk odası. Burada da yine makyaj masalı bir anne baba, ebeveyn. Konuşamıyorum, ebeveyn. Ebeveyn odamız var ve hadi bakalım bitti. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik ama biz bu evin garajına ve şu odasına bakmadık. Burada yine tuvalet varmış. Hadi çık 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 çabuk çabuk çabuk. Bilgisayar varmış. Aa, bilgisayar masasına bayıldım burada, anlık bakabildim. Burada duş var ve burada gizli yer var. Bakın şuraya tıkladığınızda duş alıyorsunuz ama buraya tıkladığınızda orada bir kapı çıkıyor. Orada da kasa falan var işte. Ben şu anda gitmeyeceğim çünkü gidince çıkamıyorum. Burada bir havuzumuz var ve burada jacuzzi'miz var. Havuzun içinde jacuzzi var. Evet, bu da çok güzel bir şey. Bence, bilmiyorum. <laughs> Neyse arkadaşlar, hızlandırmış çekim gibi oldu. Sizleri çok ama çok ama çok seviyorum. Bir dahaki videomuzda görüşmek dileğiyle. O zaman bakın banlanmaktan korkuyor. Biliyorum canım benim. Kapatacağım ben. Korkma. Merak etme. Tamam mı canım benim? Tamam mı? Hı. Selam diyelim mi? Bir dakika, ben selam yazıp geliyorum. Bir şey yazdı. Selam yazıyor galiba. Evet, videosu olsun canım, hemen yazalım.
Evet. Video. Kilitimi kapattım. Evet. Arkadaşlar heyecanlandı galiba. Evet video evet. Evet. Mutlu musun? Heyecanlı mısın? Ne oluyor? Aa, kombin çok tatlıymış. Ama ne oluyor? <laughs> O da videoda galiba. Neyse arkadaşlar sizleri de yani şu anda yanımdaki kızları da benim de kanalım var. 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 YouTube dedik. Evet. İsmi Ay Esma'dan İnciler istersen abone olabilirsin dedik. İsmi Esma'dan İnciler, istersen abone olabilirsin. Bu arada hiç anlamlanmıyor. Çok iyi bir şey. Neyse arkadaşlar, dediğim gibi bir videonun daha sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Kanalıma <laughs> ve videoma yani başlangıcımı geri döndük biz. Video çok güzeldi. Neyse. Hepinize ya görüşürüz arkadaşlar. Sizi çok ama çok seviyorum. Bu arkadaşımıza yeni tanıştık ama <laughs> ismini bile söylemedi. Neyse. O da video izliyorsa ona da selam yolluyorum. İsmini bilmiyorum ama yine de selam yolluyorum. Mesela Filiz'e selamlar falan diyordum. Neyse. Bu kız neden önde? Bir abonem var. <laughs> Ya kız gülme işareti atamıyorum da. Neyse gülelim. Ay. <laughs> Yazamadım da bir şey diyeceğim. Tam dalga geçmeyeceğim. Dalga geçmek gibi olmasın ama komik. Kaçtı bizim? 259'du galiba. Yok 279. Du en son diye hatırlıyorum. Evet, ben öyle hatırlıyorum. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Abone olun, like atın. Hadi o zaman uzatmayacağım artık. Uzatmayacağım artık. O zaman bye.